Minecraft'ta birbirinden güçlü canavarların, devasa yapıların olduğu uçsuz bucaksız çöl dünyasında oyunu bitirmeye çalışacağız. O zaman hadi başlayalım. Hayırlı günler. Oğlum bu inşallah bomba falan değildir lan bu. Evet, bomba değilmiş, taşmış, öğrenmiş olduk deneyerek. Hayatıma mal oldu ama olsun. Hayırdır delikanlı? Ee, hayırdır lan? Nereye gidiyor lan? Dur lan dur. Şımarma oğlum dur. Ee, şundan bir kazı, ala, kazı çalışmalarına başlayalım ya. Abi yanıyoruz, kafam yanıyor evet. Şu anda beş dakikam var kafamın yanmaması için. Kafam yanıyor şurada gördüğün gibi. Şimdi bir su kaynağı bulmam lazım. Su için bir de kendime base yapmam lazım. Bir de şu aptal hayvanlardan kurtul... O ne lan öyle? Oğlum git git gelme bak. Abi yemin ederim ben sendenim. Vallahi billahi gelme bana. O ne lan, düşüyordum. Hey deli. Aha bir tane daha maden. Aha. O ne lan, ne gelişim yapmışız? Ne diyor lan orada? Su var mı lan burada? Hadi ya. O ne lan öyle biraz. Ah ah öldüm, bacağım kırıldı. O nasıl bir ses? Yes be, su be, su be. Evet su. Aslında var ya buraya çok güzel base yapılır lan. Buraya var ya harika. Oha bura ne, nereye gidiyor ne oğlum? Şimdi birincisi çok susadık. İki... Ama susadım, ama susadım ya. Şunu at lan şuraya bir. Bak abi gündüz sıcaktan yanıyoruz. Gece donuyor soğuktan. Ben bir türlü anlayamadım. Ver lan şunu. Şimdi o yüzden hazırlıkları yapalım ki donmayalım, anlıyor musun? Tamam abi şimdi dışarıya girip biraz kum almam lazım ki şişe yapayım. Şişe yapayım ki. Hayırlı günler baba yiğit. Hayırlı günler delikanlı. Lan niye patladı? Neyse olur böyle, olur böyle, sakin sakin. Kafam yine yanıyor. Neyse olur öyle şeyler. Suya girmezsen yanması geçmiyor. Suya gireceksin ki yanmaz. Suya girince donuyorum anasını satayım. Ne yaptıydım ben şimdi? Heh tamam. Şimdi bize fırın lazım lan. Dur lan. Aa hayırlı. Aa git git git. Git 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 delikanlı, git delikanlı, git deli. Hay ben senin ananı bacını baba. Duvarı bir açıyorum. Yan komşuya rastlıyorum. Yan komşu manyak. Evime geliyor, patlıyor deli. Ruh hastası. Histerik anasını sattığım ya. Aha bana on tane taş verdi lan. <laughs> Eyvallah yan komşucuğum. Eyvallah canım. Aa, ocağı yaptım, ocak. Oğlum bu fırın değil mi ya? Ne ocağı ya? Bu fırın değil mi oğlum bu? Ne ocağı ya? Neyse dur. Şunu bir abi sen yakıver. Ben acil su içmem lazım. Bir şey patlıyor. Bir şey patlıyor. Ne patlıyor? Patlamayın artık. Hayırlı gün. Aa yılan. Ee yılan. Ee kaç. Ee, ee. Şuradan yap. Şuradan yap şunu. Yap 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 yap. Doldur la, su doldur doldur. Doldur. Helal helal. Etkisiz su hafiften diyor. Kirli diyor. Kirli tamam. Onu ben pişireceğim. Problemi yok delikanlı. Şöyle ısıt bakayım. Bunlar şimdi şey olacak. Ee, güzel su. Tabii iyi su. Kaliteli erikli su. Doğal kaynak suyu. <laughs> Hadi içelim. O ne lan öyle? Su mu içiyor? Ne yapıyor lan delikanlı? Oğlum köylü mü lan o? Gel.
Patla. Allah'ın belası, patla gerizekalı patla. Yukarı. Oo, gece olmuş lan. Ben ne yapacağım şimdi, gece olmuş. Yemek yok. Ne yiyeceğiz? Et, çiğ et mi yiyeceğiz? Çürük et mi yiyeceğiz anasını? Ne yiyeceğiz lan? Donmak üzereyim. Bomba var orada da. Bomba gelme. Bomba. Bomba git. Bomba geliyor. Bomba. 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 Git git gelme. Git git gelme. Git git gelme. Git. Aa! Git oğlum bak git o bak git oğlum. Git oğlum. O ne lan, ne verdi lan bu bana? Barut'la o neymiş lan? Ancient Santoso ne diyorsun oğlum sen? Gerçi dur lan, meşale yapsak acaba biz işe yarar mı? Meşaleyi elime alsam ısınır. Donuyor mu lan? Yok, ısınıyor. Bırak bakayım. Meşaleyi elimde tutup şuraya atayım bir tane şöyle. Bir tane buraya atayım. Evet, sıkıntılı şeyler geliyor gerçi. Base'de kapı yapmalıyım sanırım. Evet, şu an fark ettim. Yaparız ya. Ve Allah, bura açılıyormuş dur. Base'de kapı yapmam lazım benim acilinden. Ha orada bak, reis orada, reis reis orada, reis dur, reis gelme reis. Reis git. Bebek bir de bebek git. Bebek git, bebek git, bebek. Allah senin belanı. Aa yakaladım. Yakaladım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ee, ne oldu lan? Ee? Bu su var ya, canımı kurtardı lan az önce benim. Birincisi meşaleler beni ısıtıyor da şey yok, yemek yok. Ne yapacağız yemek olayını? Şimdi dolmuş mudur ki lan? Benim madenden bir çıkış yapmam lazım ya. Yukarı doğru kassak mı acaba? Ne diyor? Abi oğlum şurayı şöyle bak. Hayırlı günler baba yiğit. Ya hala geceymiş oğlum ya. Of. Gündüz olmak üzere. Kaç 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 kaç. Onlar gelmez ya herhalde değil mi? İnşallah gelmeye. Geliyor ya. Geliyor ya. Reis ne yapıyorsun? Reis ne yapıyorsun reis? Aa bu ne ya? Tamam tamam dur. <gasps> Dur sakin. Her attığım kum geri gidiyor, sakin ol. Evet, bir diş canım kaldı. Allah belanı versin demek istiyorum ben şu anda. Ya bombacı mülayim geliyor yine. Bak bombacı mülayim, sen ananı bacını çok kötü şey ederim ha. Bombacı mülayim. Bombacı mülayim. Ve bombacı mülayim. Allah belanı versin senin bombacı mülayim. İnşallah geberirsin. Vay benim dertli başım dırır. Abi çıktım dışarı da ulan gebereceğim ya. Canı hala doldur. O ne lan? Medeniyet. Medeniyet buldum. Sakin sakin dur. Medeniyet bulabilirsin. Tamam sakin ol. Medeniyet. Evet gidiyorum. Medeniyet. Umarım o bir şey değildir. Başım da dönmeye başladı yavaştan. E, ha, hayırlı günler. O ne lan? Köy mü lan ora? Kardeş benim başım dönüyor la. Dayı dayı ne oluyor lan? Anam gidiyor. Abicim bak dedi. O ne lan? Aa yağmacı. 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 Hayır. Hama değil hayır. Ulan var ya, medeniyet gördüm diye sevinirken yağmacıya denk gelen ilk kişi benim herhalde. Anasını satayım bu ne ya of. Geri çıkıyoruz abi, yemek bulmam lazım. Yemek yok diyorum ya. Ya çölün ortasında yemeği nereden bulacağım ki ya of. Bir yapı görsem keşke ya of. Orada bir şey var gibi.
Pek bir şey. O ne lan öyle? O ne oğlum? O ne lan? Ee, bu abicim o tepedeki parlayan pembe şey ne ayıptır sorması ya da bu ne diğeri? Bu, o ne lan harbiden? Abi ağaç mı? Aa, nereye geldik? Allah'ım bunu bana sen gönderdin ya Rabbi. İşte bu be. Dur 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 şimdi on tane demir. Helal ya. Adam bu bura Lord'un mekanı. Bura kimin mekanı ya? Of. Ee, tepedeki şey ne pembe? Ona ulaşabiliyor muyum? Oha bu kırılmıyor lan. Oğlum bu çok büyülü bir şey. Ulan inşallah Allah belanızı versin lan. İnşallah geberirsiniz lan. Şuradan şu tahtaları çalayım da. Ulan ne güzel ben orada parlak şey bakıyordum. Öldüm geberdim ya. Bu nasıl bir şey ya? Oğlum ölmek işime yaradı lan benim, şey oldu. Gece mi oluyor lan? Isınmam lazım da gece kolay ısınırız ya, problem yok. Oğlum benim su mu içmem lazım ki lan acaba? Yani su canında mı full olması lazım ki? Bakalım şimdi göreceğiz. Aynen bak doğruymuş. Evet evet. Şeyden dolayı yenilenmiyor diyeceğim. Şunu da ye. Tamam şimdi yenilenecek canımız, okey. Aa gitti. Bombacı mülayim sözümü dinliyor. Allah seni belanı versin bombacı mülayim. Bu nasıl bir bomba? Yalnız bombacı mülayim biraz fazla patladı sanki. Canımın yarısı yine gitti benim. Allah belanı versin bombacı mülayim. Atma, vurma vurma. Gel la buraya gel. Gel. Eşşoğlu eşşoğlu patla patla. Hadi oğlum bize bir yapı lazım lan. Aa gel, sana ihtiyacım var gel. Hızlı karar ver, at küreği. Oo reisler reisler hoş geldiniz hoş geldiniz hoş geldiniz. Ver. Tamam böyle gayet iyi oldu, okey değil mi? Tamam süper. Şimdi gibiyim biraz daha şöyle. Harika. Şimdi ek şunu. Kemik tozunu ver. Çok güzel çok güzel, plan işe yarıyor, plan işe yarıyor, harika taktik harika. Harika. Gel yine ver. Abi böyle bir taktik kalite abi şahane ya, <laughs> şahane. İşte bu be. Abi bundan bahsediyorum ya. Zeka böyle bir şey ya. Bundan bahsediyorum ya. Şunu at. Her şeyi aldık mı? Buradaki aldık. Hadi gidelim. Toprak. Oğlum bize toprak lazım. Lan şunların içinde hep bir şey var sanıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Aa mum lan. Bunu alsak mı acaba? Neyse boş ver. Abi o ne? Piramit buldum. Vallahi billahi piramit buldum. Yes be. Lan o ne oğlum? O ne oğlum? O ne lan? Lan dur. Dur dur karar ver şimdi, dur bir dakika. <laughs> Allah aynı anda gönderdi, bir saniye. Piramit var ama piramidin içinde ne vardı? Piramidin içinde yaratık, embesil, dinozor, piramit, firavun falan, dinozor falan vardı.
Bunun içinde ne var? Burası şey gibi değil mi? Antik Yunan'dan kalma bir lord kütüphanesi gibi değil mi? Dosttur bunlar ya. Piramit düşmandır herhalde. Bunlar kesin dosttur ya. Bir şey olmaz oğlum, bizi kim durdurabilir aga ya? İnşallah bura yağmacı şey değildir. Oo abi bura fena ya. Bura çok fena. Oğlum bura ne lan? Aga inşallah bizi burada öldürmezler ya. He? İnşallah bizim burada ayin mi yapıyorlar la burada? Lan Creeper git lan git lan git lan, patlatma. Bu güzel yeri patlatma. Patla umurumda değil, tamam. Zombi. O ne? Oha. Oha benden güçlü. Oha. O ne? Oha. Gel. Gel. Delikanlıysan o kılıcı bırak. Yes be. Yes be, işte bu, işte bu, bir şeyim oldu. Şimdi dur dur bir saniye. Bir saniye. Gebermeden önce bir saniye. Yani sıcaktan daha doğrusu. Ne var burada? Burada bir zombi oluştura, mumya oluşturucu mu var? Bu ne lan? Oha. Oo, burada acayip yaratıklar var. Dur kanka dur dur dur. Geri in bir şuraya. Geri in. Acil şurada bir yemle. Yanıyor olabilir belki ama bizim için bir sorun teşkil etmiyor. Oğlum ben burayı niye kazmışım ya? Allah belanı versin ya. Delikanlılar hoş geldiniz. Delikanlılar hoş geldiniz delikanlılar. Bir saniye delikanlılar. Ana yere şöyle giriş yapsam şuradan. Kır şunu, kır kır kır. Ben burayı sahiplenmezsem eşeğoğlu eşeğim. Ben burayı sahipleneceğim. Aga ne oluyor aga? Bu ne lan? Bu kim lan? Gitti. Ee neydi o? Ne manyak bir yer lan bura. Burada soğuktan sıcaktan etkilenmiyorum lan. Yukarıda olduğumuz için midir nedir? Harika bir yer burası. Aa yes be, işte bu be. Tamam yeter. Ee, şuranın yukarısında falan sandık, alça aşağısında falan sandık var mıdır? Aa yün var, yatak yapabilirim. Yatak yapılır lan bundan. Şunları ver. Ayin mi yapıyorsunuz lan burada? Ayin mi yapıyorsunuz? Yok gelme gelme gelme. Tamam. Ayine devam delikanlı. Ayine devam hadi. Burada herhalde ben soğuktan da etkilenmiyorum. Etkileniyor gibiyim daha çok ama sen bilirsin. Etkileniyormuşum evet. İçine de bir şey koysam yakacak, ne diyorsun? Çok da ısıtmıyor da soğutmuyor da gibi. Abi olmadı ya, bak abi bu sıkıntı ya. Buranın altı da var ya, buranın altı nereye gidiyor? Buranın bir altı var evet fark et. Oha bu ne? Oha. Ne yapmışlar lan buraya? Ne yapmışlar lan oraya? Arma lan milletin içinde. Aa kemik tozu süper. Reis buradan gidelim de şimdi şey şimdi şu anda süper. Bura harikaymış. Peki şuralarda bir şey var mı?
Yok değil mi? Burada oda moda değil. Değil, hiçbir şey değil, tamam. Şimdi piramit nerede? Aha piramit buldum, piramit. Nasıl bir yer lan bura? Oğlum burada buraya girince adam keserler lan burada. Buraya girmeyek oğlum bak, sen bana güven. Oğlum burayı boş ver bak delikanlı, buraya girmeyek bak. Delikanlı şu, şu tipe bak, şu tipe güvenme delikanlı, burayı boş ver. Buraya girilmez bak. Girilir ya, gir ya, vur kır ya, vur, hiçbir şey olmaz, vur. Şuradan gireyim mi? Şuradan gireyim hadi. Şuradan ananı ananı yok yok kaç. Kaç kaç kaç. Ha, madenci yorgunluğu vermiş, tamam sıkıntı yok. Aa kazamayayım diye verdi eşşoğlu eşeğin oğlu ya. Oğlum burası sıkıntılı bak ha, burası çok büyük. Oğlum burası çok büyük sıkıntılı lan. Oğlum burada sıkıntı var la bak. Oğlum buralar sıkıntılı lan. Delikanlı e, mumya falan var, çok da bir şey. Ayin mi yapıyorlar la burada? Oha bu ne lan? Ben evet. Delikanlı gel. Ya siz, oğlum sizi mi koymuşlar la buraya? Salaklar ordusu he. Sizi mi? Büyük sıkıntı var. Bir tanesi gitti. İki tane gitti. Üç gitti, dört gitti. Oğlum bura nasıl bir yer ya? Nereye düştük ya? Şu altta ne var lan? Şu ne? Aha biri geliyor yine. Delikanlı git ya git. Abi çok fazlalar. Ben bunlara baş edemeyeceğim. Yok. Yukarı çık yukarı. Yok yok yok. Ben Abi bu piramide şu an girecek güçte miyiz emin değilim. Aa bir şey var orada. Bir şey var lan orada. Çok güzel hissettiren bir şey var orada. Villager mı lan o? Villager? Villager reis? Yağmacı reis? Hoş geldin reis ya. Hoş geldin ya. Seni arıyordum ya ben de ya. Hoş geldin reis ya. <laughs> Efekt var kafasında da. Ya sinek sen de uğraşmayayım ya, bak git. Sinek gitti, tamam harika. Gel lan buraya. Aşağılık adam gel. Sık. Ya, e bu vuruyor. <laughs> Ha geri zekalı. Aslında bura iyiymiş ya bak, ben burada da yaşarım da neyse boşver. Yes be, yemek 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 denen bir şey. beş bin yıldan sonra yemek denen bir şey. Gece gece şu çektiğimiz şeylere bak ya. O ne lan? O ne lan? Lav atıyor lan adam. O ne lan öyle? Evet. Piramidin içi dışarısından daha güvenliymiş sanırım. Şu an onu fark ettim ya. İşte Luan'la yürü git lan. Selam. Ananı bacını. Selamünaleyküm baba yiğit. Ya koşma koşma bak.
Allah belanı versin eşşoğlu. Oh fuck. Ne lan bura? Nereye düştük lan? Artık üşümüyorum. Harika da nereye düştüm? Kazamıyorum da. Ve evet. Canıma bak. <laughs> Harika. Aslında abi aynen buraya bir yatak bıraksak. Ben bu yatağı buraya bıraksam artık çok iyi olmaz mı? Çok süper olur. Tamam. Çok zıplamadan atlamadan ilerlersem şeyim gitmez. Oha, ne oluyor dışarıda lan? Şunlarda bir şey yok zaten. Oh, wow, wow, wow. Sıkıntı büyük. Piramitte bir şey yok gibi ama. Ama madenci yorgunluğu veriyorsun. Git abi ya. Bir sonraki bölümde bu piramidi keşfedeceğiz ve diğer piramitlere doğru yola çıkacağız ve evet, bu diğer arkadaşları yeneceğiz. Ama şimdilik bay bay dostlar.